Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman'dan çok güzel ve yepyeni kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman e, çocukları e, yurduna gitti arkadaşlar. Hasta çocuklarla görüştü. Can Yaman e, çocukları çok seviyor. E, Can Yaman e, çok güzel bir yüreğe sahip olan birisidir. Evet arkadaşlar, siz de Can Yaman'ı sevin. Ee, ve e, izlemekte kalın, videolarımı takipte kalın. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.